A üzeri x çarpı a üzeri y ifadesi a üzeri x artı y ifadesine eşittir. Tabanlar eşitse üstleri topluyoruz. Şimdi şöyle bir örnek vermişim. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 5 çarparsak şu üstleri toplayacağımızdan dolayı 2 üzeri 11 ifadesine eşittir diyebiliriz dedik. Bakın 2 üzeri 11 ifadesine eşit olduğundan x değerimiz de 11'dir. Burada şunu görün. Mesela bu ifade nereden geliyor? Mesela 2'nin küpüyle 2'nin karesini çarpalım. Şimdi 2'nin küpü demek 3 tane 2'nin çarpımı demektir. 2'nin karesi demek ise 2 tane 2'nin çarpımı demektir. Bakın 3 tane 2 buradan geldi, 2 tane buradan geldi, 5 tane oldu. Yani 2 üzeri 5. Bakın. O yüzden ne diyoruz? Bu tarz bir ifadeyi görürsek kuvvetleri toplayacağız. Bakın 3 tane 2 var, 2 tane 2 var, 5 tane 2 oldu. Hemen sorularımıza geçelim. Şimdi 3 üzeri 5 ve 3 üzeri 4 ifadesi var. 3 üzeri x artı 2 ifadesini eşit verilmiş. Tabanları aynı olduğundan üstleri toplayacağız. Yani 5 artı 4 ifadesinden 9 olur. 3 üzeri 9 ifadem 3 üzeri x artı 2 ifadesine eşit. Yani tabanlar aynıysa üstleri eşitlersek bakın x yerimiz 7 eşit olur. İkinci sorumuz. Burada 2 üzeri 4, 4 üzeri 2 var. Bakın tabanlar aynı değil. Bu yüzden tabanları işlemem gerekecek. 4 gördüğüm yere 2 üzeri 2 yazabilirim. 2 üzeri 2'nin karesi. Yani birinci ifademiz 2 üzeri 4, ikinci ifademiz 2 üzeri 4 da eşittir 2 üzeri x ifadesi. Tabanlar aynı olduğundan üstleri toplarız. Bakın 2 üzeri 8 eşittir 2 üzeri x ifadesinden x değerimiz 8'e eşit olur. Üçüncü sorumuz 5'in küpü var, 25'in karesi var. Bakın burada yine tabanlar aynı değil. 25'i gördüğüm yere 5 üzeri 2 yazabilirim. 5 üzeri 2'nin karesini alırsak 5 üzeri 4 ifadesi olur. Şurada bir de 5'in küpü var. 5'in küpü çarpı 5 üzeri 4 eşittir 5 üzeri x ifadesi. Şimdi tabanlar eşit, üstleri toplayabiliriz. 5 üzeri 7 eşittir 5 üzeri x ifadesinden x değerimiz 7 eşit olur. 2 üzeri 5 çarpı 8'in karesi var. Eşittir 2 üzeri x artı 2. Yine bu 8 işi bozduğu için ne yapmamız lazım? Tabanları işlememiz gerekecek. Şöyle 2'nin küpünün karesi diyebiliriz. Şimdi birinci ifademiz 2 üzeri 5. Yandaki ifade bakalım 2 üzeri 6 ifadesi oluştu burada. Eşittir 2 üzeri x artı 2 ifadesini. Şimdi tabanlarımız 2 üstleri toplayabilirim. Bak çarpım durumunda 2 üzeri 11 ifadesi eşittir 2 üzeri x artı 2 olur. X artı 2 değerimiz 11 eşitse x değerimiz de 9'a eşit olur. Beşinci sorumuza bakalım.
2 üzeri x artı 2 çarpı 2 üzeri 5 eşittir 2 üzeri 2x eksi 1 ifadesidir. Tabanlar aynı olduğundan üstleri toplarız. Üstleri toplarsak 2 üzeri 7 ifade x artı 7 ifadesine eşit olur. Bu da 2 üzeri 2x eksi 1'e eşit. Şimdi yine aynı şekilde tabanlar eşit, üstleri işlemem gerekecek. Yani x artı 7 ifadem 2x eksi 1 ifadesine eşittir. Bilinenleri eşitliğin bir tarafına, bilinmeyenleri de eşitliğin diğer tarafına atarsak eksi 1'i sola alırız. Artı olarak geçer. 7 1 daha 8'dir. Artı x'i sağ tarafa atarsam eksi olarak geçer. 2x eksi x ifadesinden buradan 8 değeri x değerine eşit olur. Altıncı sorumuza bakalım. Yine tabanlar aynı, üstleri toplamam gerekecek. X artı 3 ile 2'yi toplarsam 2 üzeri x artı 5 ifadesi olur. Bu da 2 üzeri 20 eşit. Şimdi tabanlar eşitse üstleri de eşitlemem gerekecek. Yani x artı 5 değerim 20'ye eşitse x değerim de 15'e eşit olur. 7. soruda 25 üzeri x, 5 üzeri x, 125 üzeri 5 ifadesi var. Dikkat ederseniz tabanlar eşit değil. Bu yüzden iki etapta tabanları işlemem gerekecek. Yani 25'i gördüğüm yere 5 üzeri 2 yazabilirim. X'inci kuvveti çarpı 5 üzeri x. Burada 125 ifadesi var. 125 ifademiz 5'in küpüne eşit. 5'in küpünün 5. kuvveti. Şimdi çarparsak 2x çarpı 5 üzeri x eşittir 5 üzeri 15. Burada tabanlar eşit olduğu için üstleri toplayabiliriz. Yani 5 üzeri 2x artı x ifadesinden 5 üzeri 3x ifadesi olur. 5 üzeri 3x ifademiz 5 üzeri 15 ifadesine eşit. Şimdi tabanlar ortak. O yüzden üstlerinde eşit olması lazım. Yani 3x eşittir 15 diyeceğiz. X yerine buradan 5 olarak buluruz. 8. ve son sorumuz. Burada 32 üzeri x artı 1 eşittir 8 üzeri 4 eksi x. O da 4 üzeri 2x eksi 1 var. Tabanlarımız eşit değil. O yüzden iki tarafta tabanları işlemem lazım. 32 ifadesi 2'nin 5. kuvvetine eşit. Yani 2 üzeri 5'in x artı 1. kuvveti var burada. 8 ifadesini gördüğüm yerde 2'nin küpünü yazabilirim. 2'nin küpünün 4 eksi x'inci kuvveti eşittir 2'nin karesinin 2x eksi 1. kuvveti. Burada 5'i dağıtırız. 2 üzeri 5x artı 5 çarpı 2 üzeri 3'ü dağıtırsam arkadaşlar bakın 12 eksi 3x. 2'yi dağıtırsam 2 üzeri 4x eksi 2. Tabanlar ortak olduğundan üstleri toplayacağız. Üstleri toplarsak 2 üzeri bakın 5x eksi 3x ifadesinden 2x oluşur. 5 ile 12'yi toplarsam 17 ifadesi oluşur. Eşittir 2 üzeri 4x eksi 2 ifadesi. Şimdi tabanlarımız ortak. Üstleri eşitlememiz lazım. Yani 2x artı 17 ifademiz 4x eksi 2 ifadesine eşit. Eksi 2 eşitliğin sol tarafına atarsam artı olarak geçer. Şurada 19 kalır. Artı 2x'i eşitliğin sağ tarafına atarsam o da eksi olarak geçer. 2x kalır. 19 eşittir 2x'e x değerimiz 19 bölü 2 değerine eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar.